Öbür elini at.
Apa ben ne? Anne, anne, çalışamıyor.
Başka var mı?
Oo, paranız çok. Cebinde mi paralar?
Cebini bana açayım bundan. Bana.
Evet arkadaşlar, bu dolar yaklaşık 50-60 lira falan ediyormuş. Bakalım ileride açtığımızda kaç lira edecek. Ay.
Ben de, ben de, ben de.
Paraları Allah bereket versin size. Kısına. Hepine.
Arkadaşlar içinde bayraklı paralar da vardı. Onları attım.
Adaş. Bana atama. Adaş. Biz bana atıyoruz bundan.
Konuş.
Evet arkadaşlar, bu bayraklı paralar, ben bunlarla koleksiyon yapıyorum. Az bulunan bir paralar. Şimdi ben bunları kumbarama atacağım.
Kaç tane var sende toplam?
31 veya 32 veya 35 tane.
Yani 40'a yakın var.
Evet.
Şey, 40'a yakın vardı.
Baba düştü. Bunu atayım mı? Baba bak. Bunu bana attı. Baba ben de bana.
Gitmiş babam orada.
Arkadaşlar şimdi bu parayı atacağım, sonra bu para son paraydı. Sonra bu parayı attıktan sonra da keseceğiz kumbaramı. 1,5-2 yıl oldu.
Salla bakalım nasıl, ağır mı?
Hem de çok.
Attım ben de.
Arkadaşlar kardeşime de vereceğim.
Attım baya. Attım ben de attım.
Salla bakalım bir.
Hadi keselim mi?
Şişe hadi.
Çıkartalım paraları.
Çaktım bunu.
Tam dolmamış ama boş gibi duruyor sanki. İstersen kesmeyelim. 1-2 yıl daha bekleyelim dolana kadar.
Olmaz. Hem harçlık yapacağım hem de bir tane çok istediğim bir oyuncak var, onu alacağım. Yanlışlıkla olabilirim.
Aa parmağım.
Ama bu önceden vardı.
Bir dakika, şöyle hızlı bir darbe ile.
Aa oluyor.
Hızlı bu. Hızlı.
Ay pardon.
Oo eli.
Aa oldu bak.
Evet vur. Tamam dur şimdi. Yap sen kendin. Ya bayağı para biriktirmişsin sanki.
Bunun böyle kutusu benim, tamam mı? İçine eşyalarımı katacağım.
Ya içine çiçek ek. Bir kap mı getireceksin? Yere koyalım orada
Yere.
koyarız değil mi?
Tamam böyle kalsın. Böyle kalsın.
Bir dakika.
Aa kutum da çıktı. Merhaba babam. Ece bir dur abla. 13. 14, 15, 16. 5 dolar kaç lira?
5 dolar. Şu anda dolar ne kadar? 8,5 lira şu anda dolar. Yani 50 liraya yakın.
34, 35, 36.
Baya vurdum baba. Bak açtı baya vurdum.
Eski para mı buldun?
37, 38, 39, 40. Yok. Yanlış sayıyorum.
Attı söyle mi?
Ya boş ver ya, saymayalım işte.
Olur mu? Sayacağız kaç para var be? Sayalım dur.
Nasıl boz?
80.
Evet arkadaşlar, burada 400 lira var.
Baba ben de geldim.
415. 420.
Olmaz.
Tamam.
425. Hadi. 430. Benim paramı elleyemezsin istediğin gibi.
Evet. Abla görmeden kaç kızım. Abla görmeden kaç. Paraları alır şimdi yoksa.
Götür hadi. Hepsini götür hadi. Getir hadi.
Hayırdır, parayı mı kaldıramadın?